Merhaba, selamünaleyküm canlarım. Hayırlı akşamlarınız olsun. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepinize iyilik, sağlık, sıhhat versin inşallah canlarım benim. Hoş geldiniz evimize, hoş geldiniz kanalımıza değerli can dostlarım benim. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize iyilikler, sağlıklar, sıhhatler versin inşallah. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Canlarım. Hoş geldiniz evimize, hoş geldiniz Oğuzhan Özbacak kanalına, yayınımıza canlarım benim. Buyurun kanalımıza değerli dostlarım. Bu kalpler sizlere benden Oğuzhan Özbacak kanalından teşekkür ederim destekleriniz için. Sağ olun, var olun canlarım. Hayırlı akşamlar, nurlu bereketli akşamlarınız olsun inşallah canlar. Buyurun değerli izleyicilerim, buyurun değerli dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlar. Bol bol beğenileri unutmayalım değerli izleyicilerim. Bol bol beğenilerimizi atalım. Şu 3 noktaya tıklayacaksınız. Sonra şuradan bir beğeni atacaksınız. Normal olarak canlarım yayınımızı izliyorsanız aşağıdan hemen şuradan beğeni butonunu bulup oradan tıklayıp beğenebilirsiniz. Şuradan da aşağıdan abone olursanız beni çok mutlu edersiniz canlarım. Aboneliklerimiz de tamamen ücretsizdir. Beğeniler ve yorumlar bizim için çok önemli, çok değerli. Sizleri çok seviyorum. Sizler benim için çok değerli ve çok önemlisiniz canlar. Sizi seven Oğuzhan kardeşiniz. Benden sizlere kalpler gelsin. Sizler benim için çok değerli ve çok önemlisiniz. Lütfen yorum yazalım canlarım. Buyurun kanalımıza, buyurun dostlar. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Buyurun canlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buyurun canlarım. <coughs> Hastayım, kusura bakmayın. Hoş geldiniz, hoş geldiniz değerli dostlarım, hoş geldiniz değerli kardeşlerim. Lütfen yorum yapalım, yorumlarınızı bekliyorum hepinizden. Mustafa Okumuş kardeşim, abi adımız okur musun demiş. Okudum kardeşim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım. İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Rabbim iyilikler, sağlıklar versin. Hoş geldin Mustafa kardeşim. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar olsun inşallah sizlere. Benim iyi niyetli güzel izleyicilerim. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz benim için çok değerli ve çok önemlisiniz. Allah razı olsun hepinizden canlar. Değerli can dostlarım, değerli can ailelerim. Sizler gerçekten benim için arkadaşlarım, aile oldunuz, arkadaş oldunuz, abi oldunuz, abla oldunuz, anne baba oldunuz. O şekilde yani sizler benim için çok değerlisiniz canlarım. Sizleri çok seviyorum hepinize. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkür ederim hepinize canlarım. Buyurun değerli dostlar. Buyurun canlarım, selam demiş. Zahide Yaman ablam, aleykümselam ablam, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah rahatlık versin demiş. Mustafa abim, teşekkür ederim abi, sağ ol, Allah razı olsun. Abi biz elin adamıyız, bizim neremizi seviyorsun demiş. Mehmet Dişli. Kötü yorum yapmadığın sürece canlarım, hepiniz benim için çok iyi, çok iyi kalpli bireylersiniz yani. Hepiniz benim için çok değerlisiniz canlarım.
Kötü yorumlar da yapanlar da aslında iyiydi arkadaşlarım. Şey işte, nasıl diyeyim sizlere, çekememezlik var bazı kişilerde. Mesela bir koli elma alıyorsunuz. Bir koli elma aldınız. Bir sepet elma aldınız. Bir sepet elmanın içinde 40 tane elma varsa mutlaka bir tanesi çürük çıkıyor yani. Pazardan alsak da nereden alırsak kendimiz de seçsek içinden mutlaka ya bir çürük çıkıyor ya da birinin içinden arkadaşlar kurt çıkıyor. Gerçekten o şekilde bu YouTube <laughs> kanallarında da öyle yani. Bir YouTube için değil yani. Instagram'da öyle, TikTok'ta öyle, hepsi aynı canlarım. O kadar iyi insan içinden bir tane kötü insan da çıkıyor bazen. Yapacak bir şey yok. Olacak o kadar. İdare edeceğiz sizlerle bir de canlarım. Ben miyim çürük demiş. Yok, size demek istemedim. Yani size anlatmak için söyledim. Üstünüze alınmayın yani. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar canlar. Teşekkürler değerli dostlarım. Sorun değil abi demiş Samet kardeşim. <coughs> Sağ olun kardeşim. Allah razı olsun. Buyurun sizler de çay içelim canlarım. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Buyurun gelin canlarım. Allah içelim sizler de çaylarımızı. Hoş geldiniz değerli dostlarım. Hoş geldiniz canlarım. Buyurun canlar. Sizler benim için çok değerli, çok önemlisiniz diyeyim. Teşekkürler kardeşim, Gökçe kardeşim. Allah razı olsun canlar sizlerden. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Eda selamünaleyküm demiş. Aleykümselam Eda, hoş geldiniz. Teşekkür ederim canlarım. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Eda kardeşim. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Haliniz, vaktiniz, saatiniz yerinde mi? Şöyle bir daha bir çayımdan içeyim. Buyurun canlarım, sizler de içelim çaylarımızı. Bu bardağımı gerçekten çok seviyorum. Bunun içerisinde ayrı bir güzel oluyor. Hoş geldiniz canlarım, hoş geldiniz can ailelerim. Muhammed Mulki abi kalp yapar mısın demiş. Tabii ki yapayım kardeşim. Teşekkür ederim destekleriniz için. Çok sağ olun canlar. Abi kapı mısın, yapar mısın demiş. Tabii ki yapayım Muhammed kardeşim. Teşekkür ederim canlarım. Cidden bu kadar adaplı canlı yayın yapan insanlar zor bulunuyor. Helal olsun abi demiş. Teşekkür ederim Gökçe kardeşim. Allah razı olsun. Sağ olun canlar. Teşekkürler Muhammed kardeşim. Binlerce aboneyi hak ediyorsun demiş. Teşekkür ederim Gökçe kardeşim. Allah razı olsun destekleriniz için. Sizler de benim için çok değerli, çok önemlisiniz. Hayırlı yayınlar kardeşim. Başarılar dilerim demiş. Fatma Yücel'in gününü aldım. Hayırlı akşamlar ablam. Hayırlı Ramazanlarınız olsun inşallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sen ne yapıyorsun bu kadar izleniyorsun demiş. Sohbet ediyoruz canlarım işte, ne yapalım ne edelim. Seven gönül dostlarım var. Allah razı olsun hepinizden. Hepinizden Allah razı olsun. Değerli gönül dostlarım. Beni sevdiğiniz, katıldığınız, destek verdiğiniz için çok teşekkürler hepinize. Sizler beni seviyorsunuz. Ben sizleri seviyorum. Sevgiler her zaman karşılıklıdır canlarım. Teşekkür ederim hepinize. Destekleriniz için çok sağ olun, var olun canlarım. Allah razı olsun sizlerden. Selamlar Rusya'dan demiş. Aleyküm selam Narin ablam, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Rusya'ya da buradan çok selamlar olsun. Allah razı olsun sizlerden. Hayırlı akşamlar olsun. Başarılarının devamı dilerim demiş. Fatih Kayan. Hoş geldiniz canlarım. Sefalar getirdiniz. Ne bileyim ben şöylesine normal bir attım öyle bir başlık. Hoş geldiniz. Buyurun canlarım. Senin yaptığın tam bir soytarılık yakında. Aynen aynen, hoş geldiniz. Kişiliğinizi çok güzel yansıtıyorsunuz. Memnun oldum ben de insan. Random atıp durmayın lütfen. Beğenilerinizi bekliyorum canlarım. <clears throat> Reklamları atlamadan izleyelim lütfen. Benim için çufla demiş. Ay bir başlık attım, o da ne kadar şey oldu. Normal yayın başlasaymışım daha iyiymiş. Şu 3 noktadan canlarım lütfen bir beğeni atalım. Instagram adresim Oğuzhan Özbacak. Oradan da desteklerseniz beni sevinirim. Teşekkür ederim hepinize. Şükranlarımı sunarım. Canlarım benim. Buyurun yayınımıza. Buyurun canlar. Kötü yorumlar siliniyor. Neriman ablam gelemedi. Neriman ablam misafir falan var galiba. Moderatörümüz, kanalımızın moderatörü. Normal yorumları da yapar her zaman Neriman ablam. Allah razı olsun ondan. Zaten bugün canlarım fazla uzun bir yayın yapmayı düşünmüyorum. Az sonra kapatırım herhalde. Sizler yine de desteklerinizi verin canlar. Teşekkür ederim hepinize. Şükranlarımı sunarım. Buyurun gelin çay içelim sizlerle birlikte. Şöyle gördüğünüz gibi çayımı da aldım. Şimdi bir de canlar, bazı kişiler kötü yorum yapar değerli izleyicilerim. Dediğim gibi her zaman 40 tane elmanın içerisinden bir tane çürük elma çıkıyor. Şöyle gördüğünüz gibi buyurun çay içelim. Sanki oradan çay uzatıyorum da içebileceğiz dersiniz şimdi de. İpek Aydoğdu canlı yayın açma demiş. Niye açmayayım canlarım? Onu yazın, ona göre ben size cevabını vereyim. Canlı yayın açmamamın gereği sebebi ne? Üst dudağına ne oldu demiş. Üst dudağıma ne olmuş benim? Bir şey olmamış. Normal duruyor. Ayşe Durmuş merhaba demiş. Merhaba, hoş geldiniz canlarım. Hayırlı akşamlar ablam. Sefalar getirdiniz yayınımıza canlar. Buyurun değerli dostlarım. Buyurun değerli kardeşlerim. Gökçe Tuana. Ne alaka sen mutsuzsan insanları mutlu etmeye çalışan bireyleri mutsuz etmesin senin kendi sorunun demenin o yorumu yapan kişi demiş. Aynen canlarım, gerçekten çok saçma yorum yapıyorlar bazen. İpek Aydoğdu yine açma demiş.
Sizin demenizle buradaki o insanların demesi arasında yani canlarım çok fazla fark var. Bakın size bile canlarım diyorum yani. Düşünün artık. Allah korkusu olması lazım içerisinde burada. Kalple. Ben diğerler gibi hiçbir zaman yapmacık olmadım. Her zaman neysem her zaman o oldum canlarım. Ayşe Durmuş ablam evet demiş. Hoş geldiniz canlarım. Yeni gelenler de buradan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz diyeyim. Allah razı olsun sizlerden destekleriniz için. Fatma Yücel ablam. Kalplere basalım, destek yapalım. Kardeşimize beyinlerimizi basarak destek olalım kardeşimize demiş Fatma ablam. Allah razı olsun Fatma ablam destekleriniz için. Senin de 100.000 abonen hayırlı olsun ablam. Senin videolarını canlı yayını falan izliyorum. Geçen gün Afyon'un ağzı açığını yaptıydın. Onu izlediydim. Sonrasında katmer yaptıydım, börek yaptıydım. Onları falan izledim de ablam yorum yapmadıydım canlı yayında. Afiyet olsun. Gerçekten sizler çok güzel şeyler yapıyorsunuz. Bugün ben short videosu attım mı atmadım onu hatırlayamadım şu anda. Allah gari. Canlı yayın hiç açma yazmamışlar yine. Allah'ım yarabbim. Allah'ım bunları sana havale ediyorum ya Rabbim. Abone olun bile demiş. Sağ ol Ayşe ablam. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim canlar. Ömer Özkaya no demiş. Sido abi ne hocasısın demiş. Hoca falan değilim ben canlarım. Ne hocası? Hoca değilim yani ben. Aşçılık okuluna gidiyorum. Desteklerinizi bekliyorum hepinizden canlarım. Allah razı olsun. Teşekkürler. Bol bol beğeniler atalım, yorumları yapalım. 12.500 abonemiz can dostumuz. Şuradan aşağıdan süper teşekkürler butonumuz var. Oradan da desteklemek isteyen abilerimiz, ablalarımız, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz olur belki. Onun için o butonumuzda desteklerseniz sevineyim. Sevinirim. Sevineyim ne alaka Allah'ım yarabbim. Bro ne yapıyorsun sen demiş. İyiyim canlarım. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler ne işlerle meşgulsünüz? Ben ne olduğunu anlamadım, söyler misin demiş. Normal yayın yapıyoruz Ömer kardeşim. Sen de katılıp sohbetimize desteklersen sevinirim. Şu 3 noktadan da bir beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz canlar. Sonra sağ ol kardeşim, senden de Allah razı olsun. Başarılar senin olsun demiş. Sağ ol ablam, Allah razı olsun. Çok teşekkürler. Gökçe abi 2 saat önce kıyafet alışverişi yaptığın video çok güzeldi. Vlog tarzı şeyler çeker misin demiş. İnşallah kardeşim çekerim. Sizler yeter ki bol bol izleyin, destek verin canlarım. Görüşürüz demiş Ayşe ablam. Görüşmek üzere ablam. Yine beklerim canlar. Tabii ki demiş Ömer kardeşim. Abim Allah razı olsun. Destekleriniz için çok teşekkür ederim hepinize. Değerli dostlarım, değerli kardeşlerim. Abone olmadan geçmeyin lütfen. Tabii ki demiş. Sağ olun canlar. Instagram adresim Oğuzhan Özbacak. Özbacak Oğuzhan yazarsanız da çıkar. Afyonkarahisar Başmak yazsanız bile çıkar yani canlarım. Oradan da beni takip ederseniz sevinirim.
Beni takip etmek isteyenler oluyor. Instagram'da yazışalım, mesaj atayım diyenler oluyor. O yüzden canlarım buradan sürekli söylüyorum size Instagram adresime abone olmasak olayım mı demiş. Tabii ki olun canlarım. Abonelikler ücretsizdir. Her zaman dediğim gibi hiçbir ücret alınmamaktadır sizlerden gerçekten. Herkesi çıkarsana abi demiş. Sana bir şey diyeceğim demiş. Öyle bir şey yok canlarım burada. Herkes çıkmıyor yani. Bir şey yazmak istiyorsanız Instagram adresimi söylüyorum işte buradan. Oğuzhan Özbacak. Oradan yazın yani. <coughs> Bu aralar birazcık hastayım, kusura bakmayın. <clears throat> Boğazlarım gerçekten çok kötü bu aralar canlarım. Niyeyse böyle anlamıyorum. Şuradan lütfen beğenileri, kalpleri gönderin. Teşekkürler, teşekkürler canlarım. Hayırlı akşamlarınız olsun. Bu arada TikTok hesabım var mı diye soran çok oluyor canlar. TikTok hesabım yok. Bundan sonra bir tane daha yayın yaparım sizlere canlar. Abi abone olun demiş. Teşekkürler Türkan kardeşim. Allah razı olsun canlar. Adamsın demiş. Sağ ol abim. Rabia Özbacak hayırlı akşamlar ablacığım demiş. Hayırlı akşamlar Rabia ablam, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İyiyiz çok şükür. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz canlarım. Hayırlı akşamlar dilerim. Az sonra bir daha yayınımız vardır. Dediğim gibi oraya da katılırsanız sevinirim. Yayınımızın bunun başında da güzel izlenmelerimiz oldu. İlk başlarda 460 katılımcımız falan var. Şu anda birazcık düştü ama yapacak bir şey yok. Oluyor böyle bazen. İzlenimlerin düştüğü zaman da oluyor. Çoğu zaman da oluyor. Abi yaşın kaç demiş. 2007'liyim Türkan. Teşekkürler yorumlarınız için. Abi iyiyiz Gülten yengengildeyiz biz de demiş. Çok selam söyler abi abla. Çok teşekkür ederim destekleriniz için. Merak ettim demiş. Söylerim Türkan kardeşim kendine için nerelisin demiş. Şu anda Deniz'deyim canlarım. Selam mı var? Gülten yengeme selam söylüyorum der misin demiş. Tabii ki söyleyeyim. Gülten yengeme buradan çok selam söylüyorum. Türkan ya abi sen hoca mısın demiş. Yok hoca falan değilim. O başta öylesine yazdım. Bir izleyicimizin isteği üzerine. Buradan tekrardan söyleyeyim. Bir açıklama yapayım sizlere. Yarın arkadaşım şimdi böyle kötü yorum yapmaya başlarsın. Bir de onunla ilgili video çekmem gerekir <laughs> sizlere. Zaten şimdiden videomu hazırladım da onu işte atacağım, yayınlayacağım, editleyeceğim, kırpacağım, toplayacağım, bir şeyler yapacağım. Ona selam, sana selamlar ablam demiş. Aleyküm selam ablam, çok teşekkür ederim. <clears throat> Bir de canlarım Antalya'ya ne zaman gideceğimi soranlar oluyor. Çoğunlukla Instagram'dan yazan oluyor. TikTok'un var mı yazan oluyor. Oradan onu sormak istiyorlar yani. 29 Nisan işte Antalya'ya gideceğim tekrardan.
Desteklerinizi beklerim. Antalya'da olan izleyicilerim de vardı. Onlarla da buluşabiliriz orada hem. Abi bizim için kalp yapar mısın demiş. Yapayım tabii ki Türkan. Teşekkür ederim. Gülsena benim de adımı söylesin diyor demiş. Gülsena'ya buradan çok selamlar olsun. Gülsena'nın ismini söyleyeyim. Bayram diye bağırır mısın demiş. Bayram diye niye bağırayım ben burada? Bayram değil, seyran değil. Abi bizim için kalp yapar mısın demiş. Yapayım tabii ki. Fatma abla çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Basın yüzleri kalpleri destek arkadaşlar. Sizlere kanal büyüyor demiş. Sizlerle kanal büyüyor demiş. Sağ ol ablam, Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim destekleriniz için. Bizim burada yağmur yağıyor galiba. Sağ ol abi demiş Türkan ablam. Allah razı olsun ablam. Çok teşekkürler. Geçen gün Fatma abla işte senin yayınına katıldıydın da bir yorum yaptım. Sonrasında niye öyle oldu anlamadım da. Herhalde her taraf çok yorum yapmışım yine. <clears throat> O yüzden yine spam mı deniyor ne deniyor ona düştüm herhalde. Ondan yorum yapamadıydım. <laughs> Kusura bakma ablam, o yüzden inşallah düzelince tekrardan senin kanalda yorum yaparım. Amcamgil ne yapıyor demiş. İyiler onlar işte abi ya, ne yapsınlar. Az önce çay içtik, hala ben burada çayımı içiyorum. Oturuyoruz işte, kahve falan içtik. Meyve yedik o şekilde. Bayram diye bağırsan ben demiş. Niye bağırayım lan? Abi gidip kaç tane shorts veya videom var like açacaksın demiş. Bayağı çok var Türkan. Ellerini yorulur, kollarını yorulur vallahi. <laughs> 1700 tane. 1700 mü? 1600 mü? Öyle bir şey herhalde. Bilmiyorum, tam hatırlamıyorum yani. Dışarıda gerçekten şiddetli yağmur olacak galiba bugün. Hayırlı akşamlar canlarım. Yayınımızı sonradan izliyorsanız da destekleriniz için çok teşekkür ederim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok sağ olun, var olun. Az sonra bir daha yayın yapacağım. O yayınımda sonrasında izlerseniz beni çok mutlu edersiniz canlarım. Şu anda saat bizim burada Türkiye saatiyle 21.43. Maşallah biz çayı daha yeni içiyoruz demiş. Afiyet olsun Rabia abla. Olsun abi. Senin için değer demiş. Sağ ol Türkan kardeşim. Allah razı olsun destekleriniz için. Asil hasta olmuş, grip olmuş. Dua eder misiniz? Çabuk iyileşsin demiş. İnşallah Rabia abla. <clears throat> Geçmiş olsun. Bu canlı yayınımızda 2000 görüntüleme falan oldu herhalde. Az sonra bunu atınca artık görürüm. Sizlere bir dahaki yayına söylerim canlarım bu canlı yayınımız kaç görüntüleme olmuş. Çünkü ben de görünüyor, sonrasında da izleyen izleyicilerimiz olduğu için tabii ki 200-300 daha fazla oluyor.
Abi en sevdiğin oyun ne? Biraz alakasız ama olsun demiş. Oyun oynamıyorum canlarım. Okulumuzda bazen voleybol oynuyoruz, bazen futbol oynuyoruz. O şekilde başka bir şey yapmıyorum. Goodbye. Sevdim seni, görüşelim bir gün demiş. İnşallah canlarım. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Destekleriniz için. Kendine işçi. Kanal fotoğrafını göremiyorum ama. Görüşelim inşallah canlarım. Bayrama gelecek misiniz olsan demiş. Bilmiyorum Rabia abla. Halam gitmeyelim diyor da. Dedem de gideriz belki diyor. O günlere çıkalım da diyor. Ben de bilmiyorum işte. Önemli değil kardeşim. Katılman yeter. Haydi görüşürüz. Senin geleceğin YouTuber'ısın. Ulaş. 100 bine takiptesin kardeşim. Sağ ol ablam. Allah razı olsun. Teşekkür ederim destekleriniz için. Allah razı olsun sizlerden. Neyse canlarım, bu yayınımızın sonuna geldik. Az sonra bir daha yayın açacağım. O yayınımıza desteklerseniz, izlerseniz sevinirim. Bu yayın bu kadar olsun. İkinci yayınımıza geçelim canlarım sizlerle birlikte. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Sizi seven Oğuzhan kardeşiniz. Görüşmek üzere canlarım. Bay bay. Hoşça kalın. Abi yarın Türkçe sınavım var. Lütfen iyi şanslar diler misin demiş. Rabbim tüm öğrencilerimizin yardımcısı olsun inşallah. Sınavlarda bilmediklerini yaptırsın, attıklarını tuttursun inşallah canlarım. Öyle diyeyim yani. Baş ne diyeceğim şu anda. Hoşça kalın canlar. Allah'a emanetsiniz. Çok teşekkür ederim destekler için. Çok sağ olun. Abone olmadan, beğenmeden, yorum yapmadan geçmeyin. Sizi seven Oğuzhan.